Сәлем беремін бақты елім, өр елім, жазы жайлау, егін жай, көз жеткісіз көлемі.
Ben sana mecburum, sen yoksun.
Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin.
En güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencilerim istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini. Köy okullarında açan, gizli ve sessiz, o bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek. Seni, beni kimse bilmeyecek. Seni, beni yalnızlık örtecek. Yalnızlık örtecek.
Kazakistan'ı dünyanın en güzel yerlerinde temsil ettiler. Altın madalyalarla Kazakistan bayrağını en yüksek burçlara diktiler. Romanya'da finali yapılan 140 ülkeden şarkıcının iştirak etmiş olduğu o yarışmada dünya birincisi oldu. Karola öğrencimiz. Ve o kızımız sadece Romanya'da değil, Almanya'da, Belçika'da ve diğer kızlarımız, çocuklarımız, balalarımız dünyanın değişik ülkelerinde hem Kazakça şarkı söyleyerek hem Türkçe şarkı söyleyerek Kazakistan'ı tanıtmış oldular. İnanın en güzellerine layık. Bu ülke insanı en güzellerine layık. Biz inşallah bunu gerçekleştireceğiz.
Yeni bir dünya, yeni bir dünya, yeni bir dünya kuruyorlardı.
Herkes burada kalsın, tamam mı?